Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M P S mi? Merhabalar, ben Koruma. Neyse neyse bunu aldırmıyoruz arkadaşlar.
Oğlum ne bakıyorsun oğlum?
E, bugün M P S Futbol'da, yani M P S Futbol Parkı'nda beraberiz. Ve bugün yanımda, yani yanım, benim yanım, ben amına koyayım <laughs> ben. Benim adım GNABLES, yanımdaki ise BNABLES,
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum.
Buna bile.
diğer yanımdaki ise Perisiki. Bugün sizlerle beraber M P S Futbol Parkı'nda topu kimseye aldırtmaya, topu ayağımıza yapıştıracağız. Ayağımızda yapışık kalacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu adamların niye benim peşimde koştuğunu biliyorsanız kanalıma abone olun. Şimdi videoya geçelim. <laughs> Şimdi beyler, e, beyler iki tane tacizci beni takip ediyor beyler, yardım edin. İki tane tacizci beni takip ediyor. Arkadaşlar bugün e, bu, bu dediğim her şeyi yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Bu adamlarla V S'ye gireceğiz şimdi. Korumayı şimdi sana farklı bir şekilde gösterirdim mümin kardeşim. Ama pantolondan çıkaramıyorum. Özür dilerim. Korumayı o şekilde gösteririm. Dur ben sana, bekle.
İyi iyi
Al ağzını al ha. Ağzını al böyle ha. Oh. Oh ağzını al.
iyi.
Ağzını al ha. Evet şöyle ağzını al bak.
İyi.
Al şöyle.
Oo. Kanka bu kim? Bu çıksın oğlum. Poyraz daha gelmedi. Bu, çık bu çıksın.
Poyraz bu.
Lan. Poyraz mı?
Evet, adına baksana, geri zekalı aptal.
Aa, toksik Poyraz. Kel.
Keloç.
Ben kere olarım bir kere. Beytullah ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım. Ben buradan çıkmam.
Benim katalog gelin bir bekle, ben videoyu amına koyayım ya. Neyse siktir et. Bu video bir şey olsun bitsin, ben bir şey göstereceğim Beytullah abimize. Siktir git Beytullah, oynama amına. <laughs> Şaka yapıyoruz Beytullah bu arada, alınma.
<laughs> Siktir git.
<laughs> Bu kanalda küfür yok beyler ya.
Bay bay kanka. Ben gidiyorum.
O Beytullah çık çık.
O Beytullah quit çekti.
Beytullah ne yapıyorsun? Şaka yapıyoruz amına koyayım ya. Beyler adam adam nasıl ya? Beyler bu video kesinlikle izlenmeyecek bu arada. Size bir şey söyleyeyim mi? Kimse...
İzlenecek arkadaşlar.
Aa, Peris iki oyuna girdi arkadaşlar. Bu arada hesabımı almak istiyorsanız yüz Robux vereceksiniz. Umurumda değil. Çok da sikimde iyiydi.
Şaka yapıyorum bu arada. Bu hesabı daha yeni açtım.
Çok yakışıklı bir hesabı var arkadaşlar. Çok yakışıklı bir hesabı var.
Ama arkadaşlar bunun bir tane hesabı var. Full Robux'tu yani. Bayağı güzel. Bütün aksesuarlar var ya. Bütün kıyafetler, bütün.
Şifreyi beyler şifreyi vereyim, çalın ya. Umurumda değil artık.
Evet.
Onun e-postası e-postası farklı olduğundan dolayı <laughs> artık e-postası yok o hesabın, ondan dolayı ben artık bir şey yapamıyorum ondan.
Alın yani. Apple. Evet.
Ondan dolayı yeni hesaba geçtim. Nasıl bırakılır falan diyebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. E-postası e-posta ekledim. E, unuttum e-posta kayboldu o zaman ne kadar. Ben Google'dayken çıkış yapa bastım götüm. <laughs> Yani. Şöyle bir ananı satayım. Şöyle ananı aa.
Bana
Ya oğlum vada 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 really really really. Az kalsın kendi kaleme atıyordum bak. Uy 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 uy. Şaka yap uy.
<laughs>
<laughs> Böylesine. Mal ettim ama.
Ben öyle miyim? Bayağı da güzelmiş yani.
Yani evet. Piçlikte tam üstüne yok. Oy! Adamın adam yediyse benim adım da Umut. Adam yemediyse benim adım da. Adam yedi am.
<laughs>
Benim adım da. Hele le le. Hele le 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 le. Beyler çocuk aklımız. Pingim mi var? Pingim mi var? Adam ışınlanıyor. Işınlanıyor adam.
Pingin var, ışın var yoksa, ışın var yoksa. Gel pas pas gel pas gel artık pas gel artık.
Evet gördüğünüz üzere.
Eyvallah.
<laughs> Sana atmadım ki, geri zekalı önümü açtım.
Ya ona hangi otistik attı?
Ay! <laughs> Ne bileyim ben. Oy sana çok güzel pas verdim ha. Tam önüne vur gitsin. İşte böyle. İşte köy. İşte böyle.
İşte böyle, işte benim oğlum.
İşte benim oğlum. Oğlum ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Oğlum köpek balığı kırıyor.
Niye?
Gol! Evet böyle adamlardan topu al.
Oha lan.
Bakayım ne?
İşte benim oğlum.
Long. Ka adam da long at, at, atıyordu sanki, adam da long atıyordu. Ha? Oy. Oy. Düştüm ya.
Uy!
Beyler tutamam.
Baba kendini bir şey zannetti.
Tutamam demiştim ama. Tutamam demiştim ama sal bakayım.
Kendi oyuncusuna çalım attı. Son haber. Pas gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla
Sen konuşma konuşma gerizekalı.
YouTube çekiyoruz.
Ha, bu da videoyu çekiyor şu an.
Onun da bir hesabı var arkadaşlar.
Hesabını çiz.
Adı, adı büyük harfle arkadaşlar. GNABLES ve BNABLES.
Evet.
Bravo ne lan?
Yani kısacası ben Bubble, ben Bubble.
Brablis.
<laughs> Bravo
Brablis.
Oğlum konuşmayın, bir, bir video çekiyor.
Al sana ya. Çok mis gibi pas attım ya.
Mis gibi pas attın dediğine bak. Adamın arkasındayım ben. Nereye bir güzel bir pas attın sen? Adamın önüne attın resmen. Al kanka beni al al vur şut çek gibi. Aga.
Kanka şu an videodayız değil mi?
Pası.
Sen bana onu söyle.
Evet. Evet.
Tamam.
Yoksa sövecekti büyük bir ihtimal.
Bu video kesinlikle bin like alacak. bin like almazsa e,
Gaysin.
Adam.
hayır hayır hayır. bin like almazsa of
Kanka ben diyorum ki beş. Ben diyorum ki beş abone.
bin like almazsa Beytullah gel.
Tamam.
Lan?
Almayacak ama almayacak.
Hayır değil.
Binler kalmaz.
Almayacak oğlum. Bak beş like alırsa güzel olur.
Oo baba, karşımızda Beytullah varsa çok kolaydır. <laughs>
Şu adam sanki çok kolaya benzemiyor. Evet, söylediğim üzere. Hiç kolay değil hatta.
Çok kolay değil mi? Lan oğlum adamlar iki...
Hiç kolay değil. Hiç kolay değil dedim. Kayıttan bakarsın. Oy oy. Lan.
Lan
Ha, beyler yakın bir zamanda dünyayı fethet de gelir büyük bir ihtimalle.
dokun dokundum ama sayılmadı. Evet, dünyayı fethet de gelir.
Dünyayı fethet zaten gelir.
Oğlum bu ne yapmaya çalışıyor?
Ee, yandan vurmaya çalışıyor. Bana bırak, bana bırak. Bu adam yemez senden çalım. Oy, sen ona çalım mı atıyorsun?
Tamam lan tanımatıyordun. Bak kel kafamla bir vururum sana. Of.
Ya oğlum vurma, long attı yine ya.
Yapar mısın kanka sen ya? Sen yemin ediyorum dünyanın en özürlü kişisisin ya.
Ne alaka göt. Ya oha oha. Aha aynen.
Yok bu. Oğlum bu top var ya. Ay a- a- top demişim, adam var ya. Çok bot ya.
Bot dediği
Yeşilli adam çok.
Aynen.
adamdan çalım yiyorum. <laughs>
Kanka durduğum yerde adam bana çalım attı yani ne var?
Beytullah bak çocuk sen bana mı oynuyorsun?
Sen
<laughs> Orospu çocuğu. Geliyorum beyler, kapı çaldı. Kapı çaldı. Siz konuşun.
Beytullah nasıl pas?
Geldim evet.
Of. Buradan attım ha golü. Umut. Umut sen yemin ediyorum dünyada en gördüğüm mal kişisin ya. Umut. Bak kaleden kaleye bir atmışım var ya. Arkadaşlar bu arada Beytullah bu oyunu çok kötü oynuyor. Bot yani bot bot. Şaka yaptım bu arada. Şaka yaptım. Ya benden daha iyi oynamıyor, o da iyi oynuyor işte. Al. Pası alsana kanka. Aa daha yeni fark ediyor. <laughs>
Yani var diyorsunuz değil mi Beytullah'ta da bir şeyler ya. Ekran büyüdü ama yarısı yok ekranın. Dur bekle düzelteyim.
Of, Beytullah baba önce kaleye girip atıyor. Ben kaleden kaleye atarken Beytullah baba uf.
Ne?
Aha adam girdi oyuna abi. Benim gol atmamı bekliyormuş.
Geldim.
Hoş geldin. Zahmet getirdin ya.
A F K kaldım ya, ne yapayım.
Zahmet oldu. Hiç gelmeseydin daha iyi.
Yaptığın şeyi sokayım.
Oğlum sen yokken ben zaten bunlara bir tane gol çaktım. Kaleden kaleye.
Ben de çaktım.
Kalenin şeyine girersen ben de atarım yani. Ama mal.
Ne deniyorsun oğlum ya? Ne deniyorsun Beytullah, manyak mısın?
Beytullah zaten otistik.
Oy Beytullah bana nasıl çalmadı lan?
<gasps> Eyvallah. Eyvallah Beytullah. Adamımsın. Adamımsın Beytullah. Asist yaptı adam bana.
Bizdensin Beytullah.
Evet. Şu an kaç kaç? Biz biz hangi takımız anlamadım. Biz mavi miyiz? Ha biz kırmızıyız. Doğru. Biz kırmızıyız. Gel bana.
Aa hayır atamadım.
Ya oğlum ya. Evet tamam. Eyvallah. Teşekkürler bu arada.
Buradayım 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 buradayım. Oy az kaldım işte ha, biliyor musun?
Beytullah sen bize asist yapıyorsun.
<laughs> Harbi Beytullah ya.
<laughs> Vakasi popo. Vay. Vakasi vakasi.
Sen ya sus kanka, hala videodayız o. Bu maçtan sonra bitirelim beyler videoyu ya. Böyle hayır yapma. Tamam ben de ben de ben de sen de sen de sen de. Vur bitsin. Vur bitsin.
Ya. Beytullah ya.
Geri çekecek, geri çekecek, geri çekecek, vuracak. Geri çekecek dedim ben sana. Gol. Tamam. Beyler e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri çok çok öpüyorum.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Evet ben de.